Evet, anneler Diyarbakır'da evlatlarına kavuşuyorlar. Kısaca annelerin çocuklarını dağa çıktığı noktada tekrardan teslim aldıklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla Diyarbakır annelerinin her geçen gün çocuklarına kavuşması terörist ile mücadeleden terörizm ile mücadele eksenine doğru önemli bir aşamanın daha geride kaldığını gösteriyor. Dolayısıyla Diyarbakır analarının sesini önümüzdeki süreç içerisinde 2 yıldan bu yana duyduğumuz gibi farklı illerde, farklı partilerin de il başkanlıklarının önünde görme şansımızın olabileceğini açıkçası düşünüyorum. Terörle iltisaklı, teröre asker alma şubesi gibi çalışan her kurum, organizasyon ya da STK'nın önünde anaların çocuklarını bir şekilde dağdan getirip artık bu terör yaratarak bir şey elde edemeyecekleri noktasındaki kararlı duruşu ben Türkiye'nin terörle mücadelesinde bugüne kadar yapılmış olan birçok hamlenin içerisinde en önemli hususlardan bir tanesinin olduğunu açıkçası düşünüyorum. Analar bugün Diyarbakır meydanında davulla, zurnayla evlatlarını gelişini kutluyorlardı. Umut edilir ki sadece Türkiye'deki analar değil, aynı zamanda Irak'ta, Irak'ın kuzeyinde, Kandil'de, Musul'da, Kerkük'te, Erbil'de, Süleymaniye'de ya da Suriye'nin kuzeyindeki teröre bir şekilde eline silah tutuşturularak teşne edilmiş evlatlarına kavuşurlar. Bölge tıpkı Avrupa'da olduğu gibi, Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi suni sınırların olmadığı bir bölgeye doğru tebdil olur diye bir duamız olabilir.